Kanalıma hoş geldiniz. Garnitür konservesini yapacağım. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Buyurun. Garnitür için havuçlarımızı soyuyoruz. Şöyle ince bir bıçakla daha kolay kesiliyor. Kalın bıçaklarla doğramak daha zor oluyor. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim. Çok da aynı boyutta olmuyor ama yok, çok farklı olursa pişmede sorun olabilir. Patatesi de soyuyoruz.
Yine bunu aynı şekilde doğrayacağız. Şöyle içine bırakmayın. Dalgınlıkla soyacağı çöpe atabilirsiniz. Bir iki kere bana oldu. Şimdi yine aynı boyutlarda olsun diye şöyle kesiyoruz. Patates biraz daha havuca göre daha çabuk pişer, daha şey olur ama yine de çok büyük yapmayacağız büyüklükleri. Havucu biraz daha ince yaptım. Şöyle doğruyoruz. Şimdi doğradıktan sonra yıkayacağım için soyunca yıkamadım. Böyle aynı ebatta olsun diye dikkat ediyoruz ve kesiyoruz. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. O kadar kısa videolara alıştık ki biraz video bakmak istediğimizden farklı bir uzama hissettiğimizde ya ilerletiyoruz ya da geçiyoruz. Bu şekilde olmaması için kısa tutmaya çalışıyorum. Ben içerik üreticisi olmalı. Ayrıca ben de içerikleri izliyorum. İhtiyaç duydukça bakıyoruz tariflere ama dediğim gibi bu kısa videolar üretildikten sonra kısa video üreten YouTube'da da var, diğer sosyal medyalarda kısa videolar çok hızlı yaşıyoruz. Çok hızlı her şeyi aniden görmek istiyoruz. O yüzden videoları pek uzatmaya çalışmıyorum, kısa tutmaya çalışıyorum. Ancak sonuçta biz içerik üretirken hem faydalı olma açısından hem de bize bir gelir olmasını istiyoruz tabii ki. Bunun için de YouTube'un koyduğu bir iki tane reklamın dışında biz 8 dakikanın üstünde olduğu zaman arasına reklam koyabiliyoruz. Reklamda yine de izleyiciler açısından pek hoşlanmasalar da eğer gelirimizi Biz içerik üreterek kazanıyorsak bu reklamlara da ihtiyacımız var. Bunun bilincinde olanlar elbette var. Ben de içerik üretmeden önce çok bir şey bilmiyordum. Reklamlarda içerik üreticilerin kazandığını da düşünmüyordum. O yüzden atlıyordum. Atlanılabilir zaten. Oturup da uzun uzun reklamları izleyecek halimiz yok. Bir şey yaparken genelde tarife bakıyorsak veya bir müzik dinliyorsak veya bir şey, reklam istemiyor genelde. Ben de videoyu pek uzatmak istemiyorum. O zaman o yüzden şöyle bölüm bölüm göstermek istiyorum. Bunu da açıklamak ihtiyacı hissettim. Kaynatmış olduğum suyun içine bir miktar tuz atıyorum. Tuzu şöyle, tuz istiyorum ben. Tuzlu olsun istiyorum. Havuçları da atıyorum. Birkaç da 2-3 dakika kaynatacağım onu. Evet, böyle 3 dakika kaynattım. Bu ateşte, yüksek ateşte iyicene. Bu piştiğini fark edin. Bakın isterseniz. Herkesin verdiği ateş ayrı ayrı olabilir. Şimdi de bezelyeyi atıyorum. Bezelye geçenlerde koymuştum dolaba, buzluğa ayırmıştım bunu. Bunu attıktan sonra da 2-3 dakika kaynatacağım yaklaşık. Bu soğuktu, dolaptan çıkarttığım için kaynamaya biraz zaman kalacak. Kaynadıktan sonra 3 dakika kaynatacağım, pişireceğim. Bu arada bir kahvemi yapayım. Bu kahve makinesi hakkında videom var zaten. Bu kırmızı ışık yanıyor sorunları oluyor bazen. Onun hakkında. Şu anlık şekersiz içemiyorum. Çay şekersiz içiyorum da kahveyi şekersiz içemiyorum. Bir tane şeker atıyorum. Ve şöyle tek olan düğmeye basıyorum. Kahveyi yapacak. Bu Mekik Oyacı kanalımda var. Mekik Oyacı kanalım para kazanmaya kapattı YouTube. O yüzden Hanım Eller kanalında zaten devam ediyordum. Hanım Eller kanalında tekrar paylaşmadım. Kahvem olsun. Devam edeceğim. Kahvem o tarafta olurken şunu şöyle bakıyorum. 3 dakika oldu bu. Patatesleri atıyorum. Patatesleri de yıkamıştım. Şöyle süzgeçte atıyorum. Hepsini yıkadım, öyle atıyorum.
Çünkü bu sonradan yine yıkayabiliriz ama yıkamadan da yeme ihtimaline karşı yıkayarak bu böyle kaynasın. Öttü ve söndü, ışığı söndü. Şimdi kahvemi alıyorum ve dolduruyorum. Böyle. Damlattım. Köpüklü güzel bir şekilde yapıyor. Memnunum. Evet, garnitür orada kaynarken ben de kahvem için bu arada şu damlattığımı da alayım. Bir taraftan sizlerle konuşmuş, muhabbet etmiş olayım. Dediğim gibi genelde mekik oyacıda da karışık atıyordum. Artık hanımellerde atacağım. Eğer açılırsa hanım mekik oyacıdan mekik oyalarını paylaşacağım. Bir de Yunus Emre'nin kanalı açıldı. Sizleri orada da bekliyorum. Oğlumun kanalı destek vermiştim. Saatleri doldu, açıldı. Şöyle bir 50 TL kazanmış oldu oğlum. O da okulda büyüdüğü zaman değerlendirmeyi düşünüyorum. Şu an harçlıkları yettirebiliyoruz ama ileride okurken onun için bir para birikimi olmuş olur. Bizim ne kadar o zamanki durumumuz nasıl olur onu bilemiyoruz. O yüzden tedbir almak istiyorum. Diğer taraftan da bu videolarımı genelde bu masanın üstünde çekiyorum. Tezgah bayağı eskidi. Aslında çok eskimedi ama kötü görünüyor. Görüntüsü kötü olduğu için orada çekim yapmak istemiyorum. Sizlere de öyle kötü görüntüde. O yüzden mekik oyacıda biraz idare eder bir para kazanabiliyordum. Durmasaydı mutfağımı yenileyecektim. Tezgahı ve dolaplarında bir yani problem oldu. Mutfağı yeniledim. O zaman o videoları da çekerim. Tezgahımda ve güzel, daha güzel çekimler yapabilirdim. Ben zaten aşçı mutfağı olacak şekilde değil. Dediğim gibi benim yarı vlog şeklinde çekiyorum. Tariflerim öyle aşçıların tarifi değil. Ben ev hanımı olarak çekiyorum. Aşçı değilim. Onu söylüyorum zaten ama anne tarifleri diyelim ya da işte ev yemekleri tariflerinden bulabilirsiniz benim kanalımda. Benim kanalımın içeriği hayli kalabalık, değişik tamir videolarından al.
Bilgi videoları, YouTube hakkında bilgi videoları üretiyorum. Eğer kanal sahipleri izliyorsa beni videolarıma bakabilirsiniz. Bilgi içerikli, genelde faydalı olabilecek içerikler paylaşıyorum. Bir de izlensin, para da getirsin diye ilahi sevenler için cuma videoları paylaşıyorum. İlahi ağırlıklı. Bu şekilde eğer istediğiniz bir tarzda video çekmemi istiyorsanız onu da söyleyebilirsiniz. O şekilde yapabileceğim bir videoysa onu da değerlendiririm, çekerim. Videoyu uzatmayacağım dedim ama konu muhabbet edince bayağı çabuk geçiyormuş ama videoyu uzatmış oldum. Sadece tarif için bakanlar videoyu ilerletebilirsiniz. Evet, şu an kaynar bir vaziyette. Şu kavanozları dolduracağım. Şöyle elimiz yanmasın diye şöyle tutuyorum. Böyle karıştırıp karıştırıp dolduracağım şunu bu şekilde. Çok sıcak olduğu için dikkat etmeliyiz. Elimize gelmemesi varsa bir eldiven kullanabilirsiniz. Ben de öyle bir eldiven yok. Isındı. Cam soğukken şöyle yeterli zaten. Böyle koyuyoruz. Ben küçük kavanoz 1 kiloluk kullanmadım. Küçüklerini kullanıyorum. Yeterli oluyor. 4 kişiyiz. Eğer yapacağımız şeye göre değişiyor. Amerikan salatası bu salatalarda kullanırsam zaten bu kadar yeter, olmazsa 2 tanesini birden atarım. Bu şekilde hepsini dolduracağım. Ne kadar olursa. Şöyle doldurduk. Şimdi kavanozunu hemen sıcağı sıcağına suyundan da atıp kapağını kapatacağım. Şöyle kendi suyundan atıyorum. Kaynatıp su da atabilirsiniz ama ben kendi suyundan atacağım. Fazla ağzına kadar da dolu olmaması gerekiyor. Biraz boşluğu olması gerekiyor. O yüzden geri çevirdim. Şöyle. Ben bu kapağı kaynattım. Kaynar vaziyette koyuyorum. Zaten bu sıcak olduğu için bu şekilde kapatıyorum ve ters çevireceğim.
Şunu kapattığımızda hava almaması gerekiyor. Şöyle çevirdiğimizde eğer akarsa su tutmayacak demektir. Ben sıfır kapak kullanmadım şu an çıkamam diye. Ziyan etmeyin siz. Muhakkak sıfır kapağı kullanın. Evet, ben kapakları işte dediğim gibi sıfır değil. Kavanozları da aldığımız turşuymuş, garnitürmüş kavanozlarını kullanıyorum ben. Kapaklarını yenilemek lazım. Kavanoza bir şey olmuyor. Ama kapakları da ben dikkatli bir şekilde açmıştım. Zarar görmesin diye. Belki bir zararı olmayacak. Evet, böyle ters çeviriyoruz. Hiç oynatmıyoruz. İyice bir gün soğuturuz. Ondan sonra koyarız yerine. 4 tane böyle bir tane 5 yarımlık falan olacak. Bir tanesini şimdi kullanacağım. 4 tane de kavanoz oldu. Kullandığım malzemeden gördüğünüz gibi. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.